Herkes merak ediyor, Asiye'nin son durumu nedir? Doktorlar ne diyor? Hemen dönelim. Özlem Pirim bizimle birlikte. Özlem, 4 yaşındaki bir evladımız Asiye ve herkesin merak ettiği sorunun yanıtı sende.
Kıdemli meslektaşım Nilgün Balkaç, Asiye'nin sağlık durumuna ilişkin son gelişmeyi aktaracağım. Seninle bu ekranlardan birçok canlı yayına imza attık. Aracılığımızla izleyicilerimize aktardık acı tatlı birçok gelişmeyi. Meslek hayatımızın yine zor yayınlarından birini gerçekleştiriyoruz. 22 Aralık'ta oturduğu sitenin bahçesinde iki pitbull cinsi köpeğin çok ağır saldırısına uğradı. Doku ve kemik kayıpları vardı. Neredeyse dilim varmıyor söylemeye ama yüzü paramparça olmuştu 4 yaşındaki Asiye Ateş'in. Gaziantep'te ilk müdahalesi yapıldı başarılı bir şekilde. İleri seviye tedavisi için Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın talimatlarıyla hava ambulans uçağıyla Antalya'ya nakledildi ve tedavisi burada devam ediyor. Pazar günü Türkiye'nin ilk yüz nakli ve çift kol nakillerine imza atan, dünya çapında başarılı operasyonlara imza atmış Profesör Doktor Ömer Özkan ve ekibi ameliyata girdi. Pazar günü saat 17'de ameliyat sona erdi ve ameliyatın üzerinden kameraman arkadaşım Levent Çakır da ekranlarınıza getiriyor. Hastanenin B bloğunda anestezi ünitesinin yoğun bakım servisinde Asiye Ateş'in takibi devam ediyor. Doku nakli yapıldı. Sırtından ve bacağından alınan dokular nakledildi. Az önce bir açıklama geldi. Hastanenin başhekimi Yıldıray Çete'den, Akdeniz Üniversitesi Hastanesi başhekimi Yıldıray Çete'den. Evet, bu açıklamayla devam ediyorum. Hastamızın genel durumu iyi, hayati bulguları stabil. Bugün öğleden sonra uyandırılması planlanıyor. Stabil seyretmesi durumunda yarın yoğun bakım ünitesinden servis takibine alınacaktır dedi Profesör Doktor Yıldıray Çete, Akdeniz Üniversitesi Hastanesi başhekimi. Nilgün Balkaç, dediğimiz gibi çok ciddi manada 4 yaşındaki Asiye Ateş'in yüzünde ve kafatasında kemik ve doku kayıpları vardı. Sırtından ve bacağından alınan dokularla Asiye Ateş'e doku nakli yapıldı. İlk seans ameliyatıydı bu. Başarılı geçti. Bundan sonrası da ihtiyaç olduğu noktalarda ameliyata alınacak. Profesör Doktor Ömer Özkan ameliyatın ardından şöyle bir açıklama yapmıştı. Ek doku talebi gerekebilir, bakacağız. Epeyce derin yarası ve kemik eksiklikleri vardı. Bunları tamamlamaya çalışacağız. Beyinde şu anda bir hasar yok ama ileride enfeksiyon olur mu takip edeceğiz. Son not, işitme ve his kaybı olup olmadığını takip edeceğiz. Özellikle hayati dokularını naklettik. Şu anda gayet iyi, yoğun bakımda izleniyor demişti. Dediğim gibi bugün öğleden sonra uyandırılması tahmin ediliyor ya da planlanıyor ve yarın da yoğun bakım ünitesinden normal servise alınması. Bizler gelişmeleri takip ediyoruz. Nilgün Balkaç, söz sizde.